Bunu üretim fabrikası kim aklına gelen bu bana kalkıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün dünyanın en eski limonlu mentosun siparişini verdim. Ondan söyleyeyim. Şu an burada bu yeni bir şey, her şey görmüşsünüzdür. Ama orada kalmayacağız. Markette de satın Mentos deneyeceğiz. Finalde bunu yiyeceğiz ve yüzüm ağzım içi kayacak yani o derece. Sonra orada arkadaşlar ilk jelibonumuzdan başlayalım. Bu Hicks jelibon böyle bu her şey görüyorsun ya. Bu iPhone 5, işte iPhone 4, iPhone 5, 15, Hicks, Jelibon Max, X Pro Max. Bu yeni bir şey yeni olmuş. Bak ağzımda dedim boyandı ama bu da böyle kısası gibi ağzı limonu diyorlar. Ağzı eski demişler. Sıra gelecek böyle bir şeye. Jelibonumuza. <coughs> Bu nasılsı? Yani bu eskisi çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Bak görüyorum. Şöyle. Bak diyor, bunu açarken şunu söylemek istiyorum. Limon yiyorum diyor. Şu açayım birader. Yani limon yiyorum diyorlar böyle TikTok'ta, YouTube Shorts'ta falan. Falan bak bu video görünce bunun çıktısı. İşte bu. Ondan sonra tabii ki kontrol bir tane bu, bir tane. Ben bunu sitesinden 200 TL olarak aldım. 200 TL olarak buldum ama bulamadım. Bir baktım en ucuz olanlardan buldum. Ucuz olanlar aldım birader. De sıkıntıya demişler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu dünyanın en eski limon mentosu. Bundan sonra eğer ben bunu yersem ağzım yüzüm kayacak birader. Abi bu lütfen alayım alayım falan filan derken ama ben normalde bunu yemek istemem, ben ağzım yüzüm kayacak istemem. Ben bunu video için çekiyorum şu an. Bu benim için, bu benim için neden böyle oldu birader bilmiyorum şu an. Tuzsuzluk bir şey yiyorum. Hey! Bu ne birader? Böyle bir etkisi yok, böyle bir etkisi yok. Sen gördün mü? Ağzım yüzüm kaydı ya. Vallahi ağzım yüzüm kaydı bir saniye ya. Arka videoda durdurdum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bunu sakın denemeyin yani. Neden bu şekilde olduğunu anlamışsınızdır. Çünkü ilk başta hepsi yoktu. Sonra bunu yiyince şey, yüzümü kaydı zaten. Böyle.